Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'teyiz. GTA 5'te LSPDFR içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere trafik polisi olacağız. Şu şekilde bir kıyafetimiz var. Zaten klasik giydiğimiz trafik polisi kıyafeti. Aracımız farklı. Aracımızı da hemen şöyle gösterelim. BMW marka bir aracımız var. Trafik polisi aracı. Çakarları da Infiniti model olarak geçiyor arkadaşlar. Bugün bununla devreye atacağız. Hatta şöyle geçelim. Yanımızda da bir adet backup'ımız var zaten her zaman olduğu gibi. Birden fazla almıyoruz hocam. Atla bakalım. Bugün ne yapacağız? Herhangi bir şekilde
Attention all Port Crescent units. I have a report of a taxi near the airport.
merkezden çağrı almayacağız. Zaten sol altta da görüyorsunuz. Servis dışıyız. Bugün tamamen otobanda kendi kafamıza göre dolanacağız. Vukuatlar geldikçe direkt otobanda canlı canlı vukuatlara katılacağız. Onun haricinde de işte plaka okuma ve radara yatma gibi etkinliklere katılacağız kendi çapımız içerisinde. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. LSPDFR içeriklerimiz şu son zamanlarda güzel izleniyor. Umarım bu şekilde izlenmeye devam eder. Kanala abone değilseniz abone olursanız ve videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalımız bu şekilde ön plana çıkar. Bunu da dile getirmiş olayım. Şimdi şöyle iki kademe çakarımı açtım. Şuradan dalabilirsem otobana dalacağım. Şu beyaz araç da geçsin, dalalım. Şöyle girdik, tamam. Şuradan da şuraya. Tamam, aktık gittik.
Hey, anyone up in the hill? Yeah, I'm over there.
Şimdi bakalım.
What's up? Need to take a 1024.
Şunu da açalım. Plaka okuyucumuzu da açalım.
Where's a good place for a pit stop?
Bize ona göre ihbarlar gelsin.
Yeah, try Tompkins. It's pretty good over there, but traffic right now, okay?
Bu arada bölümlerimiz hoşunuza gidiyor mu? Yorumlara yazın. Önceki bölümler güzel miydi? Arabanın içerisine de bakalım. Arabanın içerisi de bu şekilde. Böyle gözüküyor. Önceki bölümler dediğim gibi hoşunuza gidiyor muydu? Yani gitti mi daha doğrusu? Mesela bölümlerde ne vardı? 2 adet TOG videosu çektik. Jandarma ve polis versiyonları, asayiş versiyonları. Onun dışında helikopterle orman yangını ihbarına gitmiştik biliyorsunuz. O bölümümüz gelmişti. Başka da bir bölüm geldi mi şu an düşünüyorum. Fakat hatırlayamıyorum. Ya dediğim gibi umarım hoşunuza gidiyordur bölümler. Elimden geldiğince güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum size. Şöyle geçelim. Burada bir yoğunluk var, anlamadım niye ama. Şu öndeki kamyon galiba yavaş gidiyor. Aman hocam bir anda bir anda yavaşlıyorlar. Bak şu önde bir sıkıntı var ama çözemedim.
Lan Mini Cooper'lı. Manyak mısın? Düzgün sürün oğlum şu araçları. Ben varım diye mi böyle manyadı bu trafik? Şurada ben bir radara yatacağım ya. Dur bakayım. Şurası güzel gibi. Şu kısımlarda bir yerde yatabilir miyiz? Bak jandarmaya bak. Motorlu jandarma gidiyor. Yok, polis yazıyor ama motoru jandarma kaplamalı.
We got a group of young men.
Olsun.
They're wearing white shirts and blue jeans.
İkisi de bizden.
They're going into some trees.
Şurada yatacağım. Hemen şu ileride yatacağım. Böyle tam araçların hızlanabileceği bir noktada radara yatmak istiyorum. Buradan hızlı gelirler mi? Gelirler. Hemen şu az ileride yokuş aşağı gidiyor yol. Orada yatarız. Bak burası güzel. Şöyle yavaşladım. Şurada durayım. Şöyle biraz çalılıklardan geçelim. Bak burası tam bizim için ya. Bizim için ayrılmış bir yer. Şöyle mis gibi. Şeyi de açalım. Dediğim an. Neyse. Daha yeni açtık. Tamam hadi. Bu seferlik bendensin. 70 geçen olursa durduracağız. Limitimiz 70.
No injuries.
Aynı zamanda plaka okuyucumuz da aktif. Eğer bir aracı durduracak olursak kapatırız ikisini de. İkide bir dıt dıt edip durmasın. Hocam ben radara yattım. Böyle bir radarlık bir durum yok mu ya? Plaka okuyucuyu kapattım. Bana buradan bir radarlık araç ver hadi. Hızlı giden bir araç ver. Çakarı da kapatalım. Görmesinler bizi. Araç da yakıyor ama ha. BMW. Vallahi 10 numara. Şu araba biraz hızlı gibi. İşte bu. İşte bu. Gel buraya.
Attention all units.
Gel buraya üçkağıtçı.
We have a tow truck driver on the line reporting
Aşağı yola kaçarak benden kaçacağını mı sanacaksın dedim.
a dispute with the owner of a car he's towing.
Biraz dokundurduk. Bir şey olmaz. Çek kenara.
Can anyone swing over there?
Aracı kenara çek. Hadi. Ya şu durdurma olayları var ya, beni benden alıyor ya. Hadi. Hadi ablacığım. Heh, dur orada. Dur orada. Tamam. Tamam. Orada dur. Aman hocam bize çarpmayın da. Evet. Tüm evrakları ver bakalım.
Kifflom.
Evrakları ver. Şurada da bir
Thanks.
dur, trafiği durdur değil hocam. Trafiği yavaşlatalım. Bize çarpmasınlar. Tamam şimdi. Şöyle bir GBT kontrol diyecektim. Yukarıda bir silah sıkılıyor ama avcılar var galiba orada. Tamam, onda bir şey çıkmadı. Plakasına bakalım. Oğlum sen oraya nasıl geçtin? Buraya geldin.
Target vehicle license plate 23 Robert Union George 207.
Okey.
Target is 10-4.
Şimdi şuradan bir ceza oluşturalım. Radar hız cezaları. %10, %30 aşmaktan ceza işlemini yapalım bu hanımefendinin. Şöyle makbuzunuzu alın efendim. Buyurun makbuzunuz. Bir dahakine lütfen daha dikkatli olun. Şöyle sizi de hemen gönderelim. Kendinize iyi bakın. Bir dahakine dikkatli olursun artık. Geçelim araca. Bak oradan hala shotfire geliyor. Benim ona bakmam lazım. Trafiği de serbest bırakalım. Atla hadi atla, gidiyorum ben hadi. Ya abicim sana kim dedi oraya gir diye. Gel. Shotfire var, ona bir bakalım. Bak oradan şöyle dönelim şuradan. Orada bir shotfire var, bakmam lazım. Sirenler falan da geliyor buradan ha. Şu radarı da kapatalım. Ne oluyor orada? Bir saniye, ne oluyor lan? Adam kaçıyor, domuz kaçıyor. Bak bak şerefsize bak. Şş. Kal. Lan bize mi sıkıyor? Ananı avradın, ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Dur dur dur. Tamam düştü o, düştü. Trafiği durdur, trafiği durdur. Sakin olun, sakin olun. Lan oğlum herkes bir yere çarpıyor. Vay şerefsiz. Polisi de mi vurmuş bu? Ya anasını ya oğlum. Şuraya hemen ambulans gönderin. Polisi vurmuş.
Ambulance assistance required on Palomino Freeway.
Abi iyi ki gelmişiz. Ulan lavuk. Niye böyle bir dangalaklık yaptın?
Ambulance assistance required in Ron Alternate
Hemen ambulans at. Hemen hemen hemen. Hemen ambulans at. Arabayı biraz ileri götürelim. Şöyle. Abi buraya ambulanslar biraz zor gelir. Şunları şöyle hemen çekelim. Şuraya. Hı. Diğer türlü zor gelir ambulanslar. Lan bu ablaya ne oldu? Bu da mı gitti? Şuna da hemen ambulans isteyelim.
Ambulance assistance required on Palomino Freeway.
O da oradan geliyor.
Yaşıyor mu? Haydi oğlum, haydi oğlum. Sen yaşarsın ya. Sana bir şey olmaz. Aslan gibisin sen. Hayda.
Yes, Tubo. They're DOA, man.
CPR işe yaramadı. Maalesef. Buraya
We're on the clock, folks.
hemen cenaze ekibi isteyelim. Bir memur şehit oldu.
Palomino Freeway.
Bunda durum ne? Bu da mı gidici?
Mom's right. I should move to Vice City.
Tamam, buna da hemen cenaze ekibi isteyelim. İki cenaze ekibi şu. Oğlum bu da mı gitti?
City of Saints?
Abi inanılmaz.
More like City of Death.
3 kişi. 3 kişi.
Where's my stash of tequila?
Buraya da cenaze ekibi istiyor. Ulan trafik diye başladık.
Required on
Ortalık karıştı gitti ya. Şu ambulansları hemen şuradan bir alayım ben. Gel şöyle. Heh. Buradan yolunuzu bulun. Sen de şöyle dur bakayım, geçmiyor mu? Sen de şöyle gel. Gel abicim. Heh, tamam. Evet, şimdi konileri koyduk. Cenaze ekipleri de cenazeleri aldı gidiyor. Biz de şu motoru hemen çekelim, geçsinler. Bunu da artık çekiciyle göndereceğiz. Şöyle. Şuraya alalım. Tamam. Şuraya da bir salalım mı? Umarım birbirine girmez ortalık. Şuna da bir çekici isteyeyim ben. Pick-up da olur. Evet, çekelim. Lan ne oluyor? Sakin sakin. Tamam dur. Sakin ol. Sakin ol. Bir yere çarpmayın. Şunları da şöyle kaldıralım. Heh, geç. Tamam, aldılar mı onu? Tamam, onu da o aldı. Okey. Burası tamam. Arkadaş. Lan bunlar niye duruyor? Bunları silelim. Şöyle. Heh. Tamam, ben artık gidiyorum buradan. Buraya bir girdim. Bela aldım başıma. Şuradan tekrardan döneceğim. Şöyle yola dönelim. Anasını satayım. Shotfire'e geldik. Olmayan kalmadı. O polis ne orada duruyor? İlginç. Neyse. Tamam, orayı hallettik. Güzel. İki tane olay yaşadık. Evet, şimdi plaka okuyucumu açtım. Yolda bu şekilde gezeceğim böyle. Eğer herhangi bir araçta bir sıkıntı olursa direkt durduracağım. Bu arada kasabaya doğru gidiyoruz. İleriden dönersek güzel olur. Bu kadar açılmayalım bence. Dur bakayım, buradan dönebileceğimiz bir yer var mı?
Şu ileriden döneriz ya, dur. Bak bak neonu takmış. Neyse hadi bu seferlik bir şey demeyelim. Şuradan döneriz. Şöyle hatta buraya radar da atabiliriz. Bak oradan gelenlerin plakasını okuyor nasıl olsa. Şöyle. 10 numara yer. Şimdi birinden bir vukuat çıkar kesin. Bekleyelim. Dediğim an çıktı bak. Onu alacağım şimdi. Hangisiydi o? Bir öndeki araç. Gel buraya.
118 heading over to. I just took a bird or something to the windshield.
Yine mi kadın lan? Yanında biri daha var sanki. Yanlış görmediysem.
I better head back to the garage. This doesn't look.
Tamam hadi çek bir yere. Oraya mı çektin ya? Çeke çeke. Şuradan da yavaşlatalım yine trafiği. Yanında birisi var mı? Yok. Okey. Ablacığım bir evraklarını ver bana.
Kifflom. Thanks.
Ya yine başlayacağım ama keyfine ha. Yine bak avcılar geldi. GBT kontrol, plaka kontrol hepsini yapalım bir. Bunda bir sıkıntı vardı ama aracında bir sıkıntı vardı galiba. Oo, sürücü belgesine el konulmuş. Evet şimdi araçtan dışarı çıkartalım şu ablamızı. Bunun ehliyetine el konulmuş. Şöyle tekrardan bir kontrol edelim. Hanımefendi sizin ehliyetiniz men. Aa, arabanın sahibi mi bu? Bakalım şöyle. Leon. Evet, arabanın sahibi, onun da ehliyeti sıkıntılı. Ehliyeti men. Bunlar böyle ailecek sıkıntılılar herhalde. Tutuklama kararı oluşturmayacağım fakat şuradan belge cezalarından ehliyetsiz araç kullanmaktan ötürü ya da şöyle yapalım. Şundan dolayı şöyle cezanızı onaylayalım. Size de şuradan ne yapalım? Bir araç isteyelim, bir saniye bekleyin şöyle. Evet hanımefendi, bir şuradan ben bir taksi arayayım şöyle. Bunu gelsin taksi alsın. Gideceği yere bıraksın. Tam departmanımız tarafından da karşılanır ödemeniz. Şuraya da bir çekici isteyelim.
Tow truck. Assistance required in Grande Sonora Desert.
Çekici de gelsin. Aracı alsın. Geldi mi taksi? Ha, taksi orada, hadi koş. Koş. Cezanı da ödemeyi unutma. Yürü. Aracı da çekici çekiyor. Şöyle biz de atlayalım aracımıza. Evet arkadaşlar, bizim mesai biter. Hapishaneye geldik. Hapishanenin şuradaki departmanında biraz dinleneceğiz. Sonra otobana yine basarız biz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Sonraki videolarda kaçırmamak için bildirim zilini mutlaka açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.